Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Trabzon 8. olan İl Kongresi'nde açıklamalarda bulundu. Terörsüz Türkiye hedefine mutlaka ulaşılacağını dile getiren Başkan Erdoğan, PKK'nın Suriye uzantısını sınırımızdan uzaklaştırdık, terör örgütlerinin silah bırakmadan başka seçeneği yok ifadelerini kullandı.
İki günlük Karadeniz turuna Samsun'la başlayıp Ordu'yla sürdüren, geceyi Baba Ocağı Rize'nin Güneysu ilçesinde geçirdikten sonra Rize'nin ardından son durağı olan Trabzon'a gelen Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hayri Gür Kongre ve Spor Salonu'nda AK Parti Trabzon 8. olan il kongresine katıldı.
Sevgili yol arkadaşlarım, değerli Trabzonlular, çatışmanın, şiddetin, istikrarsızlığın tamamen tarihe karıştığı terörsüz Türkiye hedefimize el birliği, gönül birliği içinde mutlaka ulaşacağız. Bunun için çok kapsamlı, çok boyutlu, her adımı incelikle düşünülmüş bir politika yürütüyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, gelinen aşamada terör örgütü için yolun sonunun görüldüğünü belirterek silahın, şiddetin, terörün sırtını emperyalistlere yaslayarak kantonculuk oynamanın devri artık tamamen sona ermiştir dedi.
Yani gelinen aşamada terör örgütü için yolun sonu görünüyor. Silahları teslim etmek, terörü terk etmek ve örgütü lağvetmek dışında herhangi bir seçenekleri bulunmuyor. Diğer yol, son asrın en kudretli dönemini yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kadife eldivene sarılı demir yumruğuyla yüzleşmek olacaktır. Türkiye düşmanlarının aklıyla iş yapanlar eninde sonunda coğrafyanın değişmez gerçekleriyle karşılaşacaklardır. Bir kere şunu herkes bilsin. Silahın, şiddetin, terörün sırtını emperyalistlere yaslayarak kantonculuk oynamanın devri artık tamamen sona ermiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, Van Milletvekili Pervin Buldan ve eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk, Gelecek Partisi'ni ziyaret ederek Genel Başkan Ahmet Davutoğlu ile görüştü. DEM Parti İmralı heyeti daha sonra AK Parti ile de görüştü.
DEM Parti İmralı heyeti İmralı'da terör örgütü PKK'nın elebaşı Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmenin ardından mecliste temsil edilen siyasi partilere yönelik ziyaretlerini sürdürüyor.
Görüşmeler ışığında, yeni gelinen nokta ışığında bizde olan
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, Van Milletvekili Pervin Buldan ve eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ten oluşan heyet, Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu'nu ziyaret etti.
İlgili bizim için çok istifade ettiğimiz bilgiler aktardılar.
Basına kapalı bir şekilde gerçekleşen görüşme 1 saat 15 dakika sürerken Genel Başkan Davutoğlu ve DEM Parti heyeti adına Sırrı Süreyya Önder görüşmeye dair açıklamalarda bulundu.
tecrübeleri paylaştık. Yeni görüşmeler ışığında, yeni gelinen nokta ışığında bizde olan bilgileri kendisine aktardık. Tavsiye, öneri, eleştiri, uyarılarını rica ettik. Sağ olsun bizi ayrıntılı bir şekilde bilgilendirdiler.
Genel Başkan Davutoğlu ise ziyaret gerçekleştiren DEM Parti İmralı heyetine teşekkür etti.
Ve geleceğe umutla baktıkları bir perspektifle olur. Çok önemli bir sürecin içinden geçiliyor. Benim buradan tavsiyem gerek heyet üyelerine gerek Türkiye'deki bütün siyasilere Sayın Bahçeli'nin açıklamalarıyla başlayan ve daha sonra da toplum katmanlarına yayılan bu dönemi soğukkanlı bir şekilde provokasyonlara kapalı olarak, kamu düzenine saygı göstererek ve derin tarih bilgimizden, bilincimizden, tecrübelerimizden hareketle geleceğin barış içinde yaşayan güçlü Türkiye'sini inşa etmektir mesele. Ben tekrar ifade ettikleri hususlar için çok teşekkür ediyorum.
DEM Parti İmralı heyeti daha sonra AK Parti ile görüştü. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler ve Grup Başkan Vekili Özlem Zengin kapıda karşıladı. AK Parti heyetinde Güler, Zengin, Başkan Vekili Efkan Ala, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bulundu.
Bir açıklamanız olacak mı acaba? Bir açıklama gelecek.
Görüşme yaklaşık 1,5 saat sürdü. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler samimi olumlu sohbet gerçekleştirdiklerini belirtti.
Olumlu bir şekilde sohbet ettik. Düşüncelerimizi paylaştık. Kendilerini yolcu ettik. Daha sonraki günlerde gerekli açıklamalar yapılacaktır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil 77 ilde narkotik madde kullanımına yönelik Narkokapan 5 operasyonlarının düzenlendiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya, düzenlenen operasyonlar sonucunda toplamda 839 kilogram narkotik madde ele geçirildiğini belirtti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 77 ilde uyuşturucuya yönelik 2 haftadır devam eden Narko Kapan 5 operasyonlarında 839 kilogram uyuşturucu maddeyle 1.168.042 adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini belirterek zehir tacirlerinin de yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 77 ilde uyuşturucuya yönelik 2 haftadır devam eden Narko Kapan 5 operasyonlarında 839 kilogram uyuşturucu maddeyle 1.168.042 adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini kaydederek zehir taciri 1713 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Narko Kapan 5 operasyonlarına 6422 personelden oluşan 2569 ekip, 32 hava aracı ve 48 narkotik dedektör köpeği katıldı. Gerçekleştirilen operasyonlar neticesinde toplamda 839 kilogram uyuşturucu madde ile 1.168.042 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Operasyonlar kapsamında 1713 şüpheli şahıs yakalandı.
Sayın seyirciler, Kırşehir'de yoğun sis nedeniyle biri servis minibüsü olmak üzere 3 aracın karıştığı trafik kazasında ilk belirlemelere göre 3 kişi hayatını kaybederken 21 kişi de yaralandı. Kırşehir Valisi Murat Sefa Demiryürek, kazanın aşırı sis ve hatalı sollamadan dolayı meydana geldiğini söyledi.
Kırşehir'de yoğun sis nedeniyle biri servis minibüsü olmak üzere 3 aracın karıştığı trafik kazasında ilk belirlemelere göre 3 kişi hayatını kaybederken 21 kişi de yaralandı. Edinilen bilgiye göre Savcılı yolu üzerinde aşırı sis nedeniyle domates serasına giden Mustafa Harman idaresindeki servis aracı aşırı siste hatalı sollama yaparak karşı şeritten gelen Mehmet Duman idaresindeki araçla çarpıştı. Bu sırada aynı şeritte seyreden Hüsnü Çetin idaresindeki otomobilde kazaya karıştı. Kazanın ardından bölgeye çok sayıda jandarma, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrollerde otomobilde bulunan Murat Adıyaman, işçi servisinde bulunan Rehal Ahmet Atvan ve Sabiren Ali Muhammed'in hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan 6'sı ağır 21 kişi de ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kırşehir Valisi Murat Sefa Demiryürek de kazada yaralananları tedavi altına aldıkları Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ziyaret etti.
Burada gazetecilere açıklamalarda bulunan Vali Demiryürek, trafik kazasının aşırı sis nedeniyle hatalı sollamadan dolayı meydana geldiğini söyledi.
Aşırı sisli hatalı sollama sonucu meydana gelen kazada olay yerinde 3 vatandaşımızı kaybettik. 3 insanımızı kaybettik. Tarım işçilerini taşıyan bir minibüsün karışması söz konusu kazaya. Toplam 21 yaralımız var. Yaralılardan 20 tanesi burada, bu hastanede. 6 tanesinin durumu ağır. Yoğun bakımda olanlarımız var. 6 hastamızdan. Bir hasta hamile ama hayati tehlike kaydı yok. Çocuk da şu anda sağlıklı. Anne de çocuk da sağlıklı. Haricinde hastanede müdahaleler devam ediyor. Dediğim gibi 21 yaralı var. 6 tanesinin durumu ağır. 3 insanımızı da kaybettik.
Şanlıurfa'da son bir haftada gerçekleştirilen operasyonlarda çeşitli miktarda uyuşturucu ele geçirilirken gözaltına alınan 75 şüpheliden 32'si tutuklandı.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, İl Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ekiplerince son bir haftada gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarının bilançosunu açıkladı. Şıldak'ın sosyal medya hesabından paylaştığı verilere göre 2 kilo 457 gram skunk, 5 kilo 35 gram esrar, 389 gram metamfetamin, 210 gram bonzai, 167 gram eroin ve 184 uyuşturucu hap ele geçirildi. Operasyonlarda 36'sı sokak satıcısı, 75 şüpheli gözaltına alındı. Emniyet ve jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 15'i sokak satıcısı, 32 kişi tutuklandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar Viranşehir'de ziyaretlerde bulundu. İlçede yatırımları yerinde inceleyen Başkan Gülpınar, esnafı da ziyaret ederek sorun ve taleplerini dinledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar hafta sonunu Viranşehir ilçesinde geçirdi. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından Viranşehir'de gerçekleştirilen çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Gülpınar, çalışmalar hakkında ekiplerden bilgi aldı.
Bir o kadar esnafımız mahalle arasında faaliyet göstermek.
Viranşehir Hayvan Pazarı'nı da gezen Gülpınar, bölgedeki hayvancılık faaliyetlerinin desteklenmesi adına yapılabilecekleri ele aldı.
Meraç.
İlçede esnafı da ziyaret ederek sorun ve talepleri dinleyen Gülpınar, Büyükşehir Belediyesi'nin ilçede yaptığı çalışmaları anlattı. ŞUSKİ Genel Müdürü Emin İzol ve bazı daire başkanlarının da eşlik ettiği Başkan Mehmet Kasım Gülpınar, Viranşehir'deki ziyaretleri sırasında kanaat önderlerini de ziyaret ederek görüş alışverişinde bulundu.
Biz yapıyoruz, paramızı ilgili belediyeler.
İnşaatçılar, Marangozlar, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mustafa Bayrak ve yönetimiyle de bir araya gelen Gülpınar, esnafın ihtiyaç ve taleplerini dinledi. Gülpınar, Eğitim Sen Viranşehir temsilcisi İlyas Koyuncu'yla da bir araya gelerek eğitim üzerinde görüş alışverişinde bulundu. Başkan Gülpınar ziyaretlerinin sadece altyapı ve yatırımlarla sınırlı olmadığını, aynı zamanda gönül köprüleri kurmaya devam ettiklerini dile getirdi. Başkan Gülpınar, Şanlıurfa'nın her köşesini daha güzel hale getirmek amacıyla kırsal ve merkez arasındaki güçlü bağları daha da kuvvetlendirmeye çalıştıklarını vurguladı. Ayrıca ilçedeki çalışmaların hız kesmeden devam ettiğini belirtti.
Sayın seyirciler, Konya'da evinde kaldığı teyzesinin birikimini çalarak çalışmaya gideceğim bahanesiyle gittiği Antalya'dan teyzesine çiçek gönderen şahıs polis ekiplerince kaldığı apart evde yakalanarak gözaltına alındı.
Konya'da parasını çaldığı teyzesine çiçek gönderdi. Edinilen bilgiye göre apartmanda bulunan bir dairede çocukları ve yeğeniyle beraber yaşayan Şerife C, markete alışverişe gittiği sırada evde bulunan yeğeni Erkan'a Antalya'ya çalışmaya gideceğim diye evden ayrıldı. Bir süre sonra eve gelen Şerife C, birikim yaptığı paraları sakladığı odanın kapısını açık görmesi üzerine yaptığı kontrolde paralarının yerinde olmadığını fark etti. Şerife C, telefon aradığı yeğeninden telefonum arızalı kapatmam lazım cevabını alması üzerine durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese Karatay İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri toplanan bilgiler sonrası şüpheli yeğen Erkan A'yı yakalamak için çalışma başlattı. Daha sonra parası çalınan Şerife C'ye parasının bulunmasını beklerken yeğeninden çalışmaya gidiyorum bahanesiyle gittiği Antalya'dan çiçek geldi. Bunun üzerine Karatay Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri şüphelinin gidebileceği adresleri tespit etmesi sonrası şahsın 2 gün önce Antalya'dan Konya'ya geldiği günlük apart bir evde kaldığını belirledi. Adrese yapılan baskında şüpheli yeğen yakalanarak gözaltına alındı. Konya Numune Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen şüpheli Erkan A ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü.
Şüpheli Erkan A. emniyetteki ilk ifadesinde yaklaşık 2 aydır teyzemin evinde kalıyorum. Teyzemin odasında para ve altın biriktirdiğini biliyorum. Ancak ben teyzemin paralarını almadım. Olay günü ben dışarıya çıktım, bir süre sonra beni aradı. Eve gel çabuk dedi. Ben de panik atak var. Bir an korktum ve gidemedim. Ben gitmeyince benden şüphelenmiş. Olayla ilgili bilgim yok diye kendini savunduğu öğrenildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli Erkan A. adliyeye sevk edildi.
AK Parti Eyyubiye Gençlik Kolları 4. olan Genel Kurulu'nda konuşan Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyyubiye'nin gençlerine güvendiklerini belirterek seçim dönemlerindeki önemli desteklerini anımsatarak tüm Eyyubiyeli gençlere teşekkür etti.
AK Parti Eyyubiye Gençlik Kolları olan Genel Kurul toplantısı hafta sonu Eyyubiye Millet Bahçesi'nde yapıldı. Genel Kurula Şanlıurfa Milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti İl Başkanı Mehmet İlhami Günbeyi, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Süleyman Elgün, İl Gençlik Kolları Başkanı Furkan Küçük, Gençlik Kolları MKYK üyesi Abdullah Korkmaz, AK Parti Eyyubiye Gençlik Kolları Başkanı olarak belirlenen Salih Aldeniz'le partililer katıldı. Büyük bir ilgi gören kongrede davetlileri Başkan Mehmet Kuş ve beraberindekiler karşıladı. Divan Teşkilatı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından AK Parti Gençlik Kolları tanıtım filmi sunumu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kongreye gönderdiği mesaj okundu. Önceki dönem AK Parti Eyyubiye Gençlik Kolları Başkanı Hamza Göktaş'a ve ekibine teşekkür eden Başkan Mehmet Kuş, yeni seçilen Gençlik Kolları Başkanı Salih Aldeniz'e ve arkadaşlarına da hayırlı olsun dileklerini iletti.
Biz burada Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah kendisinden razı olsun, tırnağını taşa değdirmesin inşallah. Ben burada geçmiş dönem Gençlik Kolları Başkanlığı yapan Hamza kardeşime ve ekibine bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalardan dolayı ekibine ve şahsına sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Ve Salih kardeşim bugün Eyyubiye'de güzel bir sinerji oluşturdu kendisiyle ilgili. Bugünden sonra da kendisine ve ekibine başarılar diliyorum.
Kongrede birer konuşma yapan AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Süleyman Elgün, AK Parti İl Başkanı Mehmet İlhami Günbeyi ve Şanlıurfa Milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı, İl Gençlik Kolları Başkanı Furkan Küçük ve Gençlik Kolları MKYK üyesi Abdullah Korkmaz da birer konuşma yaparak Eyyubiye Gençlik Kolları Yeni Yönetim Kurulu Başkanı ve üyelerini tebrik etti.
Sayın seyirciler, Suriyeliler Hatay'da bulunan sınır kapılarından memleketlerine dönüşlerini sürdürüyor. Savaştan kaçıp 9 yıl sonra ülkesine dönen Suriyeli Tarık Muhammed, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türk halkına çok teşekkür ederim dedi.
Suriye'de 13 yıl süren iç savaşın ardından muhalif güçler 61 yıllık Baas rejimine son vermişti. Ülkelerinde savaşın son bulmasıyla savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyeliler yeniden ülkeye dönmeye başladılar. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bulunan Zeytindalı sınır kapısından ülkelerine dönen Suriyeliler umutla ülkelerine dönüyorlar. 2015 yılında Türkiye'ye 3 kişi gelip 9 yıl sonra 7 kişilik ailesiyle ülkesine dönen Tarık Muhammed, ülkemize döneceğiz, kimse keyfi için Türkiye'ye gelmedi ifadelerini kullandı.
Valla biz önce geldi 3 kişi, şu an maşallah 7 kişi. Elazığ'da herhalde 9 sene oldu. Abi şimdi herkes biz geri düşünüyoruz, geri gideceğiz. Yani kimse keyfinde buraya Türkiye'de gelmedi. Hem yani çok teşekkür ederim Türkiye'de.
Haliliye Belediyesi'nin sokakları konforlu hale getiren kilitli beton parke döşeme çalışmaları Paşabağı, Osman Gazi ve Ahmet Yesevi mahallelerinde sürüyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsal mahallelerde yürütülen üst yapı çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla ilçe genelinde asfalt, yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını devam ettiren Fen İşleri Müdürlüğü, kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla sokakları güzelleştiriyor. Bu kapsamda çalışmalarını Paşabağı ve Osman Gazi mahallelerinde sürdüren ekipler, deforme olan yolları ve kaldırımları kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Ahmet Yesevi mahallesinde ise açtığı yeni yolları kilitli beton parke ile güzelleştiren ekiplerin özverili çalışmasıyla kısa süre içerisinde tamamlanan yeni yollar mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor. Haliliye Belediyesi tarafından yürütülen üst yapı hizmetlerinden dolayı duydukları memnuniyeti dile getiren Paşabağı Mahalle Muhtarı Mehmet Aslan, şu an mahallemizde fen işleri ekipleri hem taş döşeme hem de yollarımızı yapıyorlar. Fen işlerine ve ayrıyeten Mehmet Can Polat'a ve ekibine teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi.
Şu an mahallemizde fen işleri ekipleri hem taş döşeme hem de yollarımızı yapıyorlar. Kendilerine, fen işlerine Ayrıca Mehmet Can Polat'a ve ekibine teşekkür ediyorum.
Öte yandan Fen İşleri Müdürlüğü'nün mahalle sakinlerinden tam not alan yol çalışmalarınınsa merkez ve kırsal mahallelerde devam ettiği belirtildi.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde Huzur 63 operasyonu gerçekleştirildi. 10 sabit nokta ve 3 umuma açık bölgede yapılan operasyon kapsamında 63 ekip ve 258 personel görev yaptı.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde Huzur 63 operasyonu gerçekleştirildi. İlçede huzur ve güven ortamının devamlılığı, asayişe müessir olayların önlenmesi, suç ve suçluların tespit ve yakalanmasına yönelik gerçekleştirilen operasyona İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy da katıldı. 10 sabit nokta ve 3 umuma açık bölgede yapılan operasyon kapsamında 63 ekip, 258 personel görev yaptı. 2073 şahıs, 964 araç, 25 umuma açık işyeri kontrol edildi. 196 araca cezai işlem uygulandı ve 2 aranan şahıs yakalanarak gözaltına alındı. 4 araç trafikten men edildi. Bir adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden operasyona dair yapılan açıklamada mevcut olan huzur ve güven ortamının devam ettirilmesi için bu aziz kente 7/24 azim ve kararlılıkla çalışmalarımız devam edecektir denildi.
Siverek Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü yeni hayvan pazarı yolunda bakım ve onarım çalışması başlattı.
Sorumluluk alanı gözetmeyen Siverek Belediyesi yeni hayvan pazarı yolunda vatandaşların mağduriyet yaşamaması adına Belediye Başkanı Ali Murat Bucak'ın talimatıyla çalışma başlattı. Hayvan pazarı esnaflarının yoğun olarak kullandığı yolda gerek yeni yerleşim alanlarının artması, gerekse altyapı çalışmaları nedeniyle bozulan yol, Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından sıcak asfaltla bakım ve onarımı yapıldı. Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Keke Bucak yürütülen çalışmaları yerinde inceleyerek bölge halkıyla bir araya geldi. Yolun yapılmasından dolayı memnun olduklarını belirten Hayriye Mahallesi Muhtarı Mustafa Özbay şunları kaydetti.
Siverek Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak Beyefendi'ye ve Keke Bucak Başkan'a çok teşekkür ederim. Şu an hayvan pazarı bölgesindeyiz. Hayvan pazarı yolunu yapıyoruz. Kendilerine mahallem adına teşekkür ederim.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Asri Aile Mezarlığı'nda ağaçlandırma çalışmasına başladı sayın seyirciler. Yeni açılan mezarlık bölümüne defnedilen cenazelerin mezarlarına fidan dikimi yapılırken çevre düzenlemesi de özenle gerçekleştiriliyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Asri Aile Mezarlığı'nda ağaçlandırma çalışmasına başladı. Yeni açılan mezarlık bölümüne defnedilen cenazelerin mezarlarına fidan dikimi yapılırken çevre düzenlemesi de özenle gerçekleştiriliyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı tarafından yürütülen bu çalışma, Osman Bey Yeni Asri Mezarlık'ta bulunan yeni mezarlık kısmında yoğunlaşırken ekipler aynı zamanda mezarlık içindeki temizlik çalışmalarına da büyük bir titizlikle devam ediyor. Ağaçlandırma çalışması Ekim sezonu boyunca sürecek ve mezarlık alanının daha yeşil bir hale gelmesi sağlanacak.
Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Solo Türk, 3 Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşu etkinlikleri kapsamında yaptığı gösterinin yer aldığı video klipte Ferdi Tayfur'un Hatıran Yeter isimli şarkısını kullandı.
Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Solo Türk, Mersin'in düşman işgalinden kurtuluş etkinlikleri kapsamında Ferdi Tayfur'un Hatıran Yeter isimli şarkısını kullandı.
Dünler seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter,
Klipte Hatıran Yeter şarkısı kullanılarak 2 Ocak'ta vefat eden Ferdi Tayfur anıldı.
hatıran yeter, hatıran yeter.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.